Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamda Amir Çakmak Meydanı'nı görüyorsunuz. Burayı gezdik, dolaştık. Şimdi ise artık yavaş yavaş Yezd şehrinden ayrılıp İsfahan'a doğru geçme zamanı geliyor. Yolumuz üzerinde Nain diye bir yer var. Orada ise çok eski tarihli 2000 küsür yıllık bir yeraltı su sistemi var. Gerçekten muhteşem bir yer. Ben internette gördüm. Buraya kadar gelmişken onu da görmek istiyorum. Çünkü eski insanlar bu çöl ikliminde bu suyu nereden buluyordu? Kilometrelerce ötedeki suyu nasıl getiriyorlardı? Ve bu su için yaptıkları yeraltı şehrine bir değirmenler, farklı sistemler getirilerek daha da kapsamlı hale getirmişler. Hadi şimdi buradan ayrılıp Nain bölgesindeki yeraltı su sistemini görmeye gidelim. Emir Çakmak Meydanı'nı, camisini dolaştık. Şimdi ise artık yavaş yavaş İsfahan taraflarına doğru gitme zamanı. Şu an saat burada neredeyse 7'ye geliyor. Tabii hemen İsfahan'a gitmeyeceğim. Nain diye bir yer var. Orada eski su sistemini anlatan çok güzel bir müze var. Oraya doğru gideceğim. Tabii geceyi de artık orada geçireceğiz. Bakalım bu gece de neresi bizi bekliyor. 172 kilometre gösteriyor. Bu da yaklaşık 2,5 saat demek. Allah nasip ederse 2,5 saat sonra oradayız ama vardığımızda hava kararmış olacak. Müze olduğu için 5'te kapanıyordur orası. İran'da bütün müzeler 5'te kapanıyor, haberiniz olsun. Hele bazı yerlerde 12'den akşam 5'e kadar da kapalı. Yani sabah 9'dan 12'ye kadar açık, 12'den 5'e kadar kapalı. 5'ten 7 veya 9'a kadar yine açık olan yerler var. Yani bazı yerler sabahtan akşama 5'e, bazı yerler öğle tatili veriyor, haberiniz olsun. O yüzden İran'da bir yere gitmeden önce mutlaka internetten hangi saatte açık olup olmadığını kontrol edin. Yezd şehrine de veda ediyoruz artık. Şimdi istikamet İsfahan, önce Nain denilen bölgedeyiz. Trafik polisine de bir el sallayalım da arayı ne kadar iyi tutarsak o kadar iyi. Şu ana kadar çok şükür polisle, askerle hiçbir problem yaşamadım. Trafik için bile durdurmadı polisler yani. Bazı videolarda görüyorsunuz, artık ben de İran trafiğine alıştım. Öyle ters şeritten gidiyorum. Gidilmeyecek yerlermiş, şuymuş buymuş, artık hepsini açtık. Ben ayak uydurdum buraya. Buna rağmen herhangi bir problem yaşamadık. Hadi bakalım, ya Allah, Bismillah. Yeni durağımız 3000 sene önceki insanların su olmayan bölgelere nasıl su getirdiğini anlatan müze olacak. Ve an itibariyle Nasıriye tarafından Yezd şehrinden çıkıyorum. İstikametimiz İsfahan.
Ataşehri İsfahan. Nayin denilen bölgeye geldim. 3000 yıllık eski insanların yaptığı su düzeneğini görmeye. Şu an burada saat 20.52. Türkiye ile burası arasında 1 saat 40 dakikalık bir fark var. Şimdi bu gece çadırda kalmayacağım çünkü şu an siz göremiyorsunuz belki kameranın karanlığından ama yağmur bulutları var tepede. Gecenin bir yarısı bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. O yüzden bu geceyi ileride bir tane hostel buldum. Orada geçireceğim. Sabah da bu görmek istediğimiz yeri görüp İsfahan'a doğru yola çıkacağız. Burası neymiş ya böyle? İmamzade bir türbesi miymiş acaba? Buranın merkezi güzelmiş bayağı. Bakın. Şöyle bir, evet, İmamzade türbesiymiş. Yani 12 imamın soyundan gelenlerin mezarının olduğu yer. Buralar harbiden baya baya cıvıl cıvıl. Aslında haritadan baktığımda baya küçük bir yer gözüküyordu ama haritada gözüktüğü gibi değil. Baya baya büyük bir yer. Baksanıza. Küçük bir çarşı. Burası zaten pazar diyor. Yanlış yerden girmişiz. Şuradan gitmemiz gerekiyormuş ama burası içerisi. Vallahi millet gidiyor, ben de gideceğim. Nerelerden gidiyoruz ya Rabbi? Oo. Evet, burası bir pazar doğru. Baksana dükkanlar ama tabi bu saatte kapalı. Benim kalacağım yer de buranın sonunda gözüküyor.
Evet, burası bir Hüseyniye. Hüseyniye Şiilerin matem yaptıkları yer. Matem ayinlerini yaptıkları yer. Mescit değil Hüseyniyeler. Mescitler ayrı, Hüseyniyeler ayrı. Bes. Yol kapalı diyor. Neyse. He? Otel. Bura nereye gidiyor? Ne yapıyor? Neyse biz de takip edelim bakalım. Vallahi bilmiyorum ki nereye gidiyor ya. Ha, Hazreti Fatma Mescidi diyor. Vallahi gayet ilginç yerlerde dolaşıyorum ya. Akşam akşam. Aslında buraları yürüyerek dolaşmak lazım ama. Bakın burası da aynı Hüseyniye yazıyor. Evet, navigasyon yeni bir yol verdi bize şimdi. Şu motorda giden aile, bir de çocukları var, önde oturuyor. Bana yol gösteriyorlar ama acaba benim kalmak istediğim yerle onların götürmek istediği yer aynı mı ayrı mı bilmiyoruz. Neyse, takıldık peşlerine, gidelim bakalım. Akşam akşam.
Heh. Müteşekkirim. Hayli memnun. Müteşekkirim.
کدوم کشور؟
Ben hariciyim. Türkiye'den gelmişim. <laughs> Müteşekkirim. Hayli memnun. Hüda Hafız. Evet. Otel getirdiler ama bu otel bize pahalı gelebilir ya. Neyse dur bakalım. Fiyatını bir soralım. Burası biraz pahalı gelecek bize ama daha ucuz bir yer bulmamız lazım. Kaldığım yeri sizlere biraz göstereyim. Burası girişimizdi. Çok güzel bir yermiş. Çok hoşuma gitti. Buradan aşağı kata ineceğiz daha sonra. Yani burada gecelemek 400 TL civarında. Sana dedim ki Yasin dedim kaç gündür çadırlarda kalıyorsun. Bugün kendine bir iyilik yap dedim. Ve burada kalmaya karar verdim. Özellikle önce baktım yapısı çok hoşuma gitti. Çok mistik bir havası var. Baksanıza. İki katlı bir yer. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yapısı çok hoşuma gitti. Dedim ki böyle bir yerde de kalmış olalım. Değil mi? Evet, 2 numaralı oda. Odalar böyle. Benim tuttuğum oda. Ben tabii hemen bir taraftan videoları hazırlamaya başlıyorum. Böyle bir odası var. Çok nostaljik. Yapısına göre gayet kaliteli, gayet temiz. Çok hoşuma gitti. Böyle isterseniz şurada da oturabiliyorsunuz, şurada da oturabiliyorsunuz. Ben özellikle klimalı olsun diye şey yapmadım. Aşağıda değil ya da şu balkonlarda değil, odada kalmayı tercih ediyorum. Buraların hepsi oda. Garip yanı ne derseniz benden başka kimse yok şu an. Otelde tek kalan kişi benmişim. Şu üst tarafta bir kafeteryası var. Şimdi orayı da göstereyim. Ben şöyle yerlerde kalıyorum, böyle yerlerde kalıyorum diye anlatmıyorum. Hani çok hoşuma gitti mimarisi, o yüzden. Yoksa ben çadırda kalan adamım. Niye kibir yapacağım ya da şöyle yerde kalıyorum, böyle yerde kalıyorum diye kime hava atacağım yani. Şimdi aşağı inelim. İki katlı ve bölgenin mimarisine uygun. Mesela burası da bir oda.
Böyle süs havuzlu çok güzel bir yeri var. Burada oturabiliyorsunuz. Buralarda aynı şekilde odaymış. Size göstermeden önce ben biraz dolaştım. Video çekebilir miyim dedim. Tabii ki dediler. Şimdi bir de en üstte kafeteryanın olduğu yere çıkalım. Dağ tepe tırmanmaktan kondisyon kazandık artık. Burası kafeterya ve restoran bölümü. Burası da açık alan ama tabii şu an benden başka kalan olmadığı için oturacak yerlerin üstünü kapatmışlar. Aslında burası da serinmiş ama olsun. Güzel bir yer değil mi? Benim hoşuma gitti. Mutlu oldum. Mutluluğumu sizinle de paylaşmak istedim. Hayatımızdaki bir gecede şu odada geçti. Otel çok güzel gerçekten. Sonradan öğrendim 400 yıllıkmış bu otel. Restore etmişler, güçlendirmişler. Şimdi otel olarak kullanılıyormuş. Çok güzel. 400 yıllık bir bina. Şimdi buradan ayrılma vakti. Artık Nain bölgesindeki o yeraltı su sistemini görmeye gidelim. Kardeşler buraya kadar geldik ama çok kötü bir şey oldu ya. Kapalıymış. Çok görmek istiyordum aslında. Yani o sistemi ben biliyorum ama kendi gözlerimle görmek istiyordum. Burası bir mezarlık. Yeraltı su sisteminin yapısı da bu mezarlığın altında. Sağa sola baktım, oraya gittim, buraya gittim. Kimse buranın sorumlusunun telefonunu falan bilmiyor. Çok canım sıkıldı. Vallahi çok canım sıkıldı. 172 kilometre geldim ben buraya gelmek için. Siz de eğer ki hani yolunuz düşerse buraya, diyorlar ki çoğu zaman kapalı, çok nadir açılıyor diyorlar. Haberiniz olsun. Girişi şuradan. Evet. Hiç yoktan bir Şii mezarlığı görelim bari. Bakın burada da aynı şekilde Türkiye'de de şu an popüler hale gelen resim var.
Mezarlığa resim koyulması caiz değildir. Mezarların bir karıştan yüksek yapılması caiz değildir. Bak bunlar biraz riayet etmiş ama maalesef biz Türkiye'de şu an yarışa girdik. Ölülerimizin mezarlarıyla övünme yarışına girdik. Hangimiz daha güzel yapacak, hangimiz kaç katlı yapacak, hangimiz işte şu mermeri kullanacak. Maalesef iş bu hale geldi. Karşısı mezarlık. Yeraltı sisteminin olduğu yere giden yol da bu. Ama maalesef kapalı. Görüyorsunuz. Yani aslında ben bunu açamayacak değilim de işte zarar vermek istemiyorum yani. Buraya kadar geldik. Kapalı ve dediğim gibi kimse bilmiyor. Bu adamın, yani buranın sorumlusunun telefonunu ulaşabilsem çağıracağım yani, parasını da vereyim gelsin ama maalesef. Bu mezarda yatan amcamızın öyle bir resmini koymuşlar ki elinde sigara. Amcamız lisanı haliyle aman hepimiz nasıl ölmeyeceğiz mi der gibi. Şimdi kardeşler 3000 yıl önce bir şehirden bir şehire 80-90 kilometre öteye su taşıma yöntemi. 3000 yıl öncesinden bahsediyoruz. Yani şimdiki gibi boru sistemi yok, mekanik sistem yok, elektronik sistem yok. Nasıl yapıyorlardı? Şöyle size özetlemek istiyorum. Bakın. Diyelim şurası suyun olduğu yer. Su birikintisi, gölet veya temiz suyun olduğu yer. Şu noktada diyelim ki taşınmak istenilen yer. Bunun arası var 40 kilometre, 50 kilometre neyse. Şimdi arada engebeler var, dağlar var, böyle çeşitli şeyler var. Yani direkt böyle burası yokuş, burası aşağı taraf olup böyle suyu aşağı doğru akıtmıyorlar. Tabii engebeler, dağlar olduğu için şöyle yapıyorlardı. Suyun olduğu yer bu. Diyelim ki 1 kilometre öteye şöyle devasa bir kuyu kazıyorlardı. Yani şöyle belki 10 metre çapında, 15-20 metre derinliğinde ve araya bir bağlantı yaparak buradaki suyu ilk başta buraya dolduruyorlardı. Diyelim 1 kilometre öteye yine bir kuyu kazacaklar ama burası tepe. Peki aşağıdan tepeye suyu nasıl geçirecekler? Yine buraya aynı böyle 10 metre çapında, tabii bunlar değişiyor, ben misal olarak söylüyorum. 15-20 metre derinliğinde devasa çukur kazıyorlardı. Tabii burası aşağıda, burası yukarıda. Buradan buraya getiremezler. Ne yapıyorlardı? O göletten buraya normal taşıma suyuyla şu kuyuyu dolduruyorlardı. 10 metre çapında, 20 metre derinliğinde. Bu sefer aşağı doğru bir bağlantı yapıyorlardı. Buradaki su buraya bağlanıyordu. Amaç ne? Daha sonra da bu suyu bu tarafa taşıyabilmek. Şimdi göletten önce aşağıdaki kuyuya, sonra üstteki kuyuya, üstteki kuyuyu ne yaptılar ama? Önce el suyuyla doldurdular, taşıma suyuyla. Sonra aşağı doğru bir bağlantı kurdular. Otomatikman üçü birbirine bağlandı. İşte 1 kilometre, 2 kilometre neyse öteye yine kuyu kazıyorlar, böyle devasa kuyular.
Sonrasında burası tepe, burası aşağı. Bu sefer buradan kanal açınca otomatikmen oradaki su önce birinci kuyuya, ardından ikinci kuyuya, sonra üçüncü kuyuya geliyordu. Bakın ortadaki kuyu yüksekte normalde. Ama ne yaptılar? Önce bunu buna bağladıkları için suyun akış sirkülasyonunu sağlayabildiler. Daha sonrasında buraya getirdiler. Daha sonrasında işte böyle kuyular kazarak böyle aşağı yukarı neyse engebelerle buraya kadar ulaştırabildiler. Lakin şöyle bir problem var. Her ne kadar o su buraya kadar akmış olsa da açıkta yapamıyorlardı. Neden açıkta yapamıyorlardı? Hem buharlaşması hem suyun daha fazla kirlenmesi söz konusuydu. Bu bahsettiğim sistemi daha sonrasında devasa kuyular kazdıktan sonra şu birbirine bağlantı kanallarını yerin üzerinden değil, yerin altını böyle delerek yapıyorlardı. Yani birinci kuyu, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, göletten birinci kuyuya su yer üstündeki bir şeyden değil, önce böyle de bir çukur kazıyorlardı, yani tünel kazıyorlardı. O tünel vasıtasıyla suyu birbirlerine nakledebiliyorlardı. Böylece istedikleri sisteme kadar, şuraya kadar mesela istedikleri yere kadar o suyu taşıyabiliyorlardı. 3000 yıl öncesinin su taşıma sistemi, şu gördüğünüz sistem. Tabii ki bu özellikle Ahamenişler döneminde çok fazla yaygınlaştı. Çünkü Ahamenişler şöyle diyordu. Mesela kim bir bölgeye su getirirse o bölgenin 5 nesil boyunca idaresini onlara vereceğiz. Tabii bunu duyan herkes artık tünel kazmaya, kuyu kazmaya, su taşımaya başlıyordu. Ve bu sayede özellikle Ahamenişlerin getirdiği kim bir bölgeye su getirirse o bölgenin idaresi 5 nesil boyunca onların olacak sözünden sonra işte Yezd şehri başta olmak üzere İran'ın her tarafı böyle yeraltı su tünelleriyle doldu. İşte mesela şu an şu mezarlığın altı da aynı şekilde bir yeraltı su tüneli. Bakın girişimiz şuradandı, girememiştik. Şöyle size bir bacasını göstereyim, anlaşılsın. Bakın bu yeraltı su sisteminin bacalarından bir tanesi. Bakın şurada var. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın burada var. Şurada var. Böyle gidiyor. Yani kilometrelerce gidiyor bu. Normalde bunu yapmasalar insanlar el taşıma suyuyla, hayvanla taşıma suyuyla hayatlarını ikame etmek zorundalar. Ama bu sayede şehre su taşıyabilmiş oluyorlar. Yani şebeke suyu bağlayabilmiş oluyorlar. Evet, gönül isterdi ki bu anlattıklarımı bizzat yerin altında sizlere göstereyim ama maalesef gördüğünüz kapalıydı. O kadar da yol geldik. Nasip, yapacak bir şey yok kardeşler. Nasipten öte yok. Aslında ben o kapıyı açarım. Beni biliyorsunuz ama zarar vermek istemiyorum yani.
Neyse. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Subhanallah, neredeyse düşüyorduk. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka bir beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olmayı, altına bir tane yorum yazmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. İran'dan hepinize selamlar.